Günaydın arkadaşlar. Saçma sapan bir çarşamba sabahından herkese selamlar. Biraz boş muhabbetler serisi yapalım dedik. Sabah sabah yürüyoruz. Saat kaç? sekiz on sekiz geçiyor. Dün gece tam enerjimi bitiremedim. G M T için yürüyorum bu arada. Hava soğuktu. Canım yürümek istemedi fazla falan. Hem de bakayım dedim şöyle gece bir çıkıp yürüyeyim. Şimdi sabahkiyle karşılaştırıyorum da G M T kazancımda bir değişiklik yok. Ee, sabah da yürüyebilirsiniz, gece de yürüyebilirsiniz. Çok bir şey fark etmiyor. altı enerjimizin bir nokta altısı gitmiş zaten. Tam dolmamıştı. Gece birazını harcamıştım. Daha üç buçuk enerjimiz var. G M T için yürüyoruz. Şu an daha iyi gözüküyor. Grafiklerine bir bakalım. sıfır elli dört. Yani şu an piyasa biraz geri çekildi. Çekilmesi de gerekiyor bence. Çok biraz hızlı ilerledi. Yavaş yavaş düzelte düzelte giderse bu daha istikrarlı oluyor. G M T'miz sıfır elli dört. G S T'miz de sıfır virgül sıfır yirmi iki. Yani artık birbirine biraz bağladılar gibi. Paralel böyle G M T bir pampa giriyor. Sonra birkaç gün sonra G S T de onu takip ediyor. Bu dengeyi kurmaya çalışıyorlar sanki. Özellikle müdahale ediyorlar yani. Kendi haline bırakmış değiller. G S T artık öyle sonsuza doğru aşağı doğru gitmiyor. Bu iyi bir şey. Başka solda durum ne? yirmi üç nokta altmış altı. Sterlin biraz çekilmiş geriye doğru. Biraz yükselmişti. Walken hiçbir şeyden etkilenmeyen bizim Walken'ımız aynı yerlerinde duruyor. kırk yedi, kırk sekiz oralarda, kırk altı. Borsa düşmüş herhalde birazcık. T V T, B N B. Yani piyasada çok değişen bir şey yok. Bitcoin azıcık geri çekilmiş ama geri çekilme diyoruz. Bakın yirmi üçlere geri çekilme diyoruz. Halbuki daha birkaç yakın zamanda on altı on yedileri konuşuyorduk. Acaba on beş, on iki, ona doğru gider mi konuşuyorduk. Şu an yirmi üçe geri çekilme diyoruz. İnsan böyle alışıyor işte. Yavaş yavaş alıştırıyor sizi. Şimdi Walken'a bir bakalım birazcık. Walken'da üç tane doğurtma yaptım. Onların videolarını kısa kısa yaptım. TikTok'ta, YouTube'da, Twitter'da her yerde paylaşıyorum. Ee, oradan detayları izleyebilirsiniz. Hem nasıl doğurtulur video eğitim seti yaptık bir tane. Yani set derken bir video ama her şeyi anlattım orada. O videoyu izlerseniz doğurtmayla ilgili aklınızda soru işareti kalmaz. Olasılıklar içinde kısa kısa videolar yapıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Ben yine de bir özet geçeyim. Şu step'ine bir bakalım. Evet.
Şimdi arkadaşlar özet olarak üç kere doğurtma yaptık. Üçü de onuncu seviyeydi. Yani iki tane onu üç kere doğurttuk. Farklı farklı tabii elemanları. Ve olasılıkları söyleyeyim. Bir tane level on çıktı. Diğer ikisinden level yedi çıktı. Yani level on çıkan bize bayağı bir kar ettirdi. Ama sonrakiler level yedi çıkanlar zarar. Toplamda hesapladığın zaman yani başa baş gibi geliyor. Bence bunu bir matematiğe oturtmuşlardır. Örneğin bir tane on veriyorsa sonraki üç dört tane yedi veriyordur. Bazen sekiz dokuz veriyordur ve günün sonunda belki az da olsa kar ettiriyordur. Öyle düşünüyorum. Benim elemanlar artık doğurtulmamış olan kalmadı. Maliyetlerim biraz yükseldi. Bundan sonra yapacağım işler daha riskli olacak. Çünkü bir tane doğurtmaya artık altı yüz veriyor olacağım. Bakın birer kez doğurttuğum için altı yüz. altı yüz, altı yüz, bin iki yüz bu sefer maliyetim olacak ve yedinci level verirse yedinci levelde biliyorsunuz zaten altı ile neredeyse aynıya gidiyor. Ve altı yüz elli yedi yüz walken civarı. Yani iki, e, bin iki yüz walken harcayacağım. Anne babayı da eskitmiş olacağız. Onların da doğum oranı iki olacak ve satarken de bu fiyat düşürüyor biliyorsunuz. Oradan bir zararımız var. Bir de bin iki yüz walken harcayacağız. Sonra da onu getirip işte altı yüz yirmiye, elliye, otuza satacağız. altı yüz walken zarar demektir. O da otuz dolar civarı bir zarar yapar. Ama deneyeceğim ben. Genesis denedim bir tane. Ondan da bahsedeyim. Genesis'i çoğalttığımız zaman şu göstereyim size. İkiz ve üç yüz doğurtma olasılıkları var. yüzde beşe yüzde beş ikiz, yüzde bir üç yüz. Bir deneyeyim dedim yani ve olmadı. Bunu bir kere daha deneyeceğim. üç kere doğurtulmuş olacak bu. Maliyeti de tabii daha fazla olacak. Artık kafamda hani böyle bir soru işareti olmasın. Normal şartlarda belki bunu denemezdim. Çünkü zarar etme olasılığın yüksek. Böyle çok riskli şeylere girmek istemiyorum ama kafamızda soru işareti kalmasın. Yani e, Genesis'i iki kere doğurttuk. Hatta benden önceki bir kere doğurtmuş. Benim aldığım bir doğurtulmuştu. İki kere doğurttuk ama çıktı mı çıkmadı mı? İkiz, üç yüz. Bunu görmek istiyorum. Bir tane Uncommon'um var. Uncommon'la Common'ı yapsam mı bilmiyorum. Çünkü Uncommon elemanımız bir kere doğurtulmuş. Hangisiydi o? Bir kere doğurtulduğu için bu Uncommon'larda da doğurtma fiyatı daha fazla oluyor biliyorsunuz. bin walken harcamam lazım. E diğeri de doğurtulmuşsa altı yüz on harcam bin altı yüz. E yedinci level çıkarsa bin walken zarar. O da elli dolar civarı zarar yapar. elli dolar kaç para yapıyor? bin lira mı yapıyor? bin lira zarar. Zaten uygulamadan kazandığımız ne ki böyle riske edelim. O yüzden herhalde Uncommon'ı yapmayacağım ama Genesis'i bir kere daha yapıp denemek istiyorum. Bir tane ikiz çıkarsa, bir de levelleri de on olursa bayağı bir kar ettirir. yedi bile olsa, sekiz bile olsa ikiz çıkmasını görmek istiyorum aslında. yüzde beş düşük bir olasılık ama bilemezsin.
Yani bir orana oturttuklarını düşünüyorum ben. Bir kişinin kaç kere doğurtma yaptığı bellidir. Ve kazançlarını da paylaştırmışlardır. Yani bir kişiye hep ikiz üç yüz vermez. Bir kişiye bir kere ikiz verdiyse diğerlerinde de düşük seviyeler vererek onu dengelemişlerdir yani. O yüzden bir tane yapıp bırakmamak lazım bunu. Ya böyle aralıklarla yapacaksın, ya hiç yapmayacaksın. Ya da bir kere yaptın, on level tutturdun. Uzak duracaksın oradan ki karlı olsun. Tabi levelleri illaki on level yapmanız gerekmiyor. altı yedi levelde, hatta on ile altı. O videoda detaylı anlattım. Ama baktığınız zaman hep daha düşük olanı verme eğiliminde oluyor. yedi ile onu çiftleştirmeye gerek yok. altı ile onu çiftleştirmeye gerek yok. altı ile altıyı da bence gerek yok. Çünkü altı yüz walken maliyetin olacak hiç çiftleştirmemiş olsa. E satacağın kaç para zaten? Eline altı yüz zor geçer. O zaman niye çiftleştirelim diyorsunuz. Onlar yapacaksanız onları yapmak. Genesisleri belki yapmak. Hatta Genesis'e falan hiç girmeyeceksin. En iyisi normal common. Tabi bütçen varsa uncommon, rare, onlar da birbiriyle çoğaltılarak değişik varyasyonlar yapılabilir. Bu sefer ne olur? Bir üst level olan, bir üst nadirlikteki çıkarsa bayağı bir kar ettirir. Ama dediğim gibi olasılıklar üzerinden değil, bunları hesaplamışlardır. Sen günün sonunda birçok kez şey yaparsan, e, çoğaltma yaparsan az bir kar, belki de başa baş, belki de zarar bile ettiriyor olabilir. Formüle dökmüşlerdir onları. Satılık elemanlarımız var. İşte yediler var. yedileri ucuz aldık. Gerçi hala ucuz da. Markete koyduk onları. Onlar satıldıkça işte elimize geçenle de çoğaltmaları yapıp sonra çoğalttıklarımızı, yani doğurttuğumuz anne babaları satıp yeni elemanlarla tekrar doğurtma fırsatlarına bakılabilir. Level dokuz aldım bir tane. Onu şeye yükselttim. Ee, ona yükselttim. Öylelikle daha maliyeti az oldu benim için. Huh, bir bakalım. Yani kaç tane onumuz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane level on var. iki tane mi? iki tane de bir, iki, üç tane de level yedimiz varmış. Level yedileri satılığa koyduk. Level yediler çok ucuz gidiyor. İlginç bir şekilde. Neden bunu bu kadar ucuz satıyorlar bilmiyorum. E, millet öyle sattığı zaman sen de mecburen o fiyatlardan koyuyorsun ki satılsın. Level yedi altı yüz yirmi sekizden başlıyor. Zaten düşünün. Sıfırdan doğurtma yaptığınızı düşünün. altı yüz walken maliyeti olur zaten altıncı level bir elemanın. üç yüz üç yüz ödeyerek. Hatta gem de harcamış olursun. altı yüz walken maliyetin var. E, şimdi sen altıncı leveli bile bir de yüzde beş, e, kesintin var. altı yüz otuz kırklara satmalısın ki altı yüz mal edesin. altıncı levelden bahsediyorum. Sen gelmişsin yediyi satıyorsun altı yüz yirmi sekize.
Ki alttan yediye yükseltmenin bedeli yanlış hatırlamıyorsam iki yüz walken falan mıydı? En az sekiz yüz dokuz yüz civarı bir satış fiyatı olması lazımken çok ucuz gidiyor. Yani bir süre sonra bunlar düzelir. Ulan zamanda yedileri o fiyattan almadık deriz ama işte şu anda insan alışıyor. Hep böyle kalacakmış gibi görüyorsun. Çünkü oyunun mantığına ters yani. yedi alttan ucuz olamaz, olmamalı. Huh, biraz yokuş tırmandım. Yorulduk. bir nokta altmış altı G M T kazandık. G M T'lerde step'inde şeylere bakıyorum. Gem fiyatlarına bakıyorum. Sanki birazcık bir düşüş eğilimi var gibi. Bu kazanç arttıkça, yani G M T'nin değeri arttıkça G M, kazandığınız G M T miktarının düşmesi insanların biraz canını sıktı herhalde. Bir de düşüş gelecek falan diye, yarılanma gelecek diye biraz düşebilir. Orayı takip ediyorum. Bir fırsat olursa sizinle paylaşırım. Fırsatları paylaşıyorum arkadaşlar. O bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Bazen e, önemsiz videolar da olabilir. Atıyorum çark çevirme. Hemen mesela bir çark çevirme yapalım. Ama onları da çok merak edenler var. Belki siz ilgilenmiyorsunuzdur ama bir çevirelim bakalım çarkımızı. Ya da önce günlük görevlere bir bakalım. Çark videosunu ayrı ayrı kısa kısa yapıyorum. Onlara bakarsanız böyle short, YouTube shortlarda ve TikTok videolarında onları izlemek daha kolay oluyor. Uzun muhabbetin arasında araya kaybolup gidiyor. Şimdi görevlere bir bakalım, hangi günün neresindeyiz? Ah, üç tane çilek vermiş. Ne yaptık da verdi acaba? Herhalde adımları tamamladık. Birinci günü tamamlamışız zaten. İkinciyi de tamamlamışız. Üçüncü günde ne eksiğimiz var? beş yüz çilek al diyor. Tamam, alacağız. Dördüncü günde ne eksiğimiz var? elli walken pending'de biriksin diyor. Limitini de dörde, rankını dörde yükselt diyor. Biz zaten yüksekteyiz. elli walken aktarmayalım o gün. Orada dursun. Onu da yaparız. Beşinci gün hepsini yapmışım. Sadece altıncı ranka ulaş diyor. Ben zaten yediyim ama bazı görevlerin günü geldiği zaman tamamlıyor. altıncı günde beş yüz stake yap diyor. Onu yaptıydık zaten eskiden. Onda sorunu yok. yüz walken pending'de biriksin. Gayet kolay yapabiliriz onu. Ha, çarkları da günlük iki kere çevirirsen bütün günlük çark görevlerini yapıyorsun. Daha doğrusu altıncı günün çark görevini yapmış oluyorsun. yedinci günde bir kere elemanı doğurttur diyor. Onu yaptık. Ee, ha, seviye yükseltme var iki kere. Bunu yapabilir miyiz? Emin değilim. Çilek alma var bin beş yüz ve adımlar var. Yani burada benim normal şartlarda yapmadığım bir tek iki kere yükseltme var. Bir kere yükselttim dokuz level alıp ona. dokuzu alıp ona yükseltmek bazen kurtarıyor. Diğer seviyelere bakıyorum, genelde kurtarmıyor. O yüzden, ama o da bayağı para ister. bin bakalım hemen bir kaçtan alıp kaça yükseltebiliriz.
Çoğaltma yapmak için sıfır kez doğurtulmuş olana bakıyorum. Şuradan leveli dokuz yapalım. Level dokuz. En ucuz eleman bin üç yüz elli. bin dört yüz elli. Sıfır kez doğurtulmuş olanı bulalım. bin dört yüz doksan. Genesisler var, geç. bin beş yüz seksen. E buna bir de bin iki yüz elli ekleyeceksin. bin beş yüz seksen artı bin iki yüz elli. iki bin sekiz yüz otuza level on hiç doğurtulmamışı mal edebiliyorsun. Level on hiç doğurtulmamış kaç? Şuradan tabi breeding'i de yapabiliriz ama ben aşağıdan yukarı doğru gitmeyi tercih ediyorum genelde. iki bin sekiz yüz otuza mal ettik. Bakın üç bin yüz otuz. Yani çok bir fark yok ama tabi gem de istiyor bu. Bayağı bir gem de istiyor. sekiz yüz gem istiyor yanlış hatırlamıyorsam. Yapabilirsiniz. Sonuçta iki yüz üç yüz walken iki yüz üç yüz walken'dır. Doğurtma yapmayı düşünüyorsanız, çoğaltma yapmayı düşünüyorsanız dokuzdan ona yükseltmeyi her zaman düşünün. Daha ucuz oluyor. Gem, geminiz varsa. Biz bayağı bir gem harcadık. Çoğaltmalarda, doğurtmalarda, yükseltmelerde. iki bin küsür vardı. bine düşmüş. Doğurtma fazla istemiyor da seviye yükseltmeler üst seviyelerde bayağı bir istiyor. dokuzdan ona falan çıkarsanız bayağı bir harcamanız gerekiyor. Ne kadar enerjimiz kaldı? sıfır nokta dokuz. Bir enerjiyle beş dakika falan mı gidiyoruz? yirmi bir dakikadır yürüyoruz. İşte dört enerjiyle yirmi ise beş dakikadan. Benim altı enerjim var. Demek ki tam zamanlı enerjim tam dolduğunda yürürsem yarım saatte yürüyorum. Ki günlük yarım saat zaten her türlü yürüyorum. Bugünlerde hava biraz soğuk ve yağmurlu. Bazen tam enerjimi harcayamasam da fark etmez. Bir enerji, iki enerji harcayıp bırakıyorum. Ve bazen işte zamanları da incelemek için G M T'de güzel oluyor yani. Bir gece yürüyorsun, bir sabah yürüyorsun, bir gündüz yürüyorsun ve farkı görüyorsun ama çok fark var mı derseniz bence yok. Tabii şeyle ilgili, bizim Türkiye'den daha ziyade Avrupa'da hava nasıldır veya diğer ülkelerde ve sabah atıyorum bizde, bizde sabahken orada gece olabilir. Bunun bir faydası olabilir. Ama sizi kafanızı işgal ettiğine değmez. Herhangi bir zaman yürüyün. Aşağı yukarı aynı kazanacaksınız. En önce, yani en önce dediğim bir hafta on gün önce falan iyi kazandırıyordu bu G M T Pump'a girmeden önce. üç buçuk falan almışım, videolarıma baktım. Sonralarında o yükseliş başladıktan sonra biraz düştü. iki buçuklara kadar düşmüşken şu anda yani günlük kazancımdan bahsediyorum. iki seksen üç arası kazanıyorum. O da G M T sıfır elli sıfır altmış olsa ne yapar? bir buçuk bir nokta sekiz dolar falan yapıyor.
Yani yarım saat bu para için yürülmez ama normalde zaten yürüyeceksin. Hem uygulamanın içinde kaldık hem de e, spor yapıyoruz hem de fırsatlara bakıyorsun. Şimdi bunları komple satıp çıksan uygulamada bir fırsat olursa yakalayamazsın, göremezsin. Her gün uygulamayı açıyorsun, bakıyorsun, markete giriyorsun. Bütün uygu- kullandığınız uygulamalarda bunu yapın. Walken var, stepn var, başka uygulamalar var. Markete bakmak önemli. Bütün olasılıkları ve fırsatları değerlendir. Örneğin şu an doğurmaları ben inceliyorum. Bazen karlı, bazen karsız. Hiçbir şey yok ki yani full kar getirsin sana. İşte doğurtma yaparak çok kazandım. Zor yani. Onu hesaplıyorlar. Ama ne yapar? Bir kere çok kazandırır, bir kere kaybettirir birkaç kere ve sonunda mesela atıyorum doğurtma yaparak küçük bir karla işlemlerin sonundan çıkabilirsin. Bence öyle. Yine bir yokuş çıkıyoruz. Bugünlerde yürüyüşü biraz ihmal ettik. Hemen fark ediyor. Nefes alışımızdan, yorgunluğumuzdan hissediyorum. Ağırlık çökmeye başladı. Daha uzun süreler yürüdüğüm zaman daha canlı oluyordum. Daha çok bir şeyler yapasım geliyordu. Tabii bu kapalı havaların şey etkisi de var. Güneşin olmayışı, bulutlu. Pek sevmiyorum ben zaten böyle havaları. Güneşin olumlu etkileri de biliniyor. Uh. sıfır nokta üç, iki nokta kırk. Tabii tam altı enerjiyle yürümedik. Herhalde üçe yakın bir şey alacaktık. Telefonun ekranı da hep su oldu. Uh. Elemanlarımız satılmıyor. altıncı levelde yığılma var. Şu ekranı bir silsem ekran su oldu. Videoyu durdurur muyuz acaba? Silelim şöyle. Evimize yaklaştık zaten. Enerjimiz bitmek üzere. Evet. Sizlerde durum ne arkadaşlar? Görevleri yapıyor musunuz? Üçüncü günü kesin alacağız. Yani üç günü kesin alacağız gibi gözüküyor. Beşi de büyük ihtimal alacağız. yediden emin değilim. İki kere daha seviye yükseltme istiyor. Aşağıdaki seviye yükseltmeler kurtarmıyor. altıncı leveli az önce bahsettim ya. yediye yükseltsen ne olur? Zaten aynı fiyata satılıyor. iki yüz walken da harcayacaksın. iki yüz bir de harcayacaksın. dört yüz beş yüz walken zaten bir zarar etmiş olacaksın. E sonra sana kutudan ne verecek ki? Çok öyle yüksek bir şey de vermiyor. En iyi vereceği loot box. Gerçi şu kutuda diyor ki bin walken'a kadar verebilirim. Hangisi o? Bakın en altta elliye bin verebilirim diyor ama verir mi? Sanmıyorum. Biz hiç beşinci kutu açtık mı? Daha doğrusu yedinci kutu. Açmadık herhalde. Açmadık, evet. Ee, seviye yükseltmeleri tamamlarsak çilek falan almak kolay. Diğerleri kolay. Bir bakacağım işte doğurtmalarda da işler yolunda giderse belki level dokuz alıp ona yükseltebiliriz. İki kere yapmak için onu en az altı bin walken ister. O da üç yüz dolar yapıyor. Ee, emin değilim, bakacağız.
Şimdi bu yediler satılınca şu şuradan göstereyim size. Şunlar da birer kez daha risk alarak doğurtma yapacağım. Mesela bunda dokuz yüz harcayacağım. Bunda da altı yüz harcayacağım. O bin beş yüz maliyet. yedinci level çıktığı zaman yarı yarıya zarar. Daha fazla zarar. sekiz yüz dokuz yüz walken zarar. bin walken olsa kaç dolar yapıyor? elli dolar mı? elli dolar birden zarar, bin lira. Ee, ama bu Genesis'i bir kere daha yapacağım. O riski göze alıyorum. En az üç kez doğurtulmuş olacak o. Ondan sonra da belki satar mıyız? Bakarız. Bu Genesis'ler loot box'lardan çıkıyordu hatırlarsanız. Etkinlikler yapıyor. O yüzden o etkinliklere katılmakta fayda var. Bakın böyle faydalar oluyor. Çıkan elemanınız Genesis oluyor. Ve çoğaltmalarda da iki yüz üç yüz olasılığı var. Şeyi düşünüyorum. Şimdi bir kere çoğalttık. Genesis çıkmadı. Daha doğrusu önceki adam çıkarttı mı bilmiyoruz. Ben aldığımda bir kere doğurtulmuştu. Ee, ben yaptım, çıkmadı. Belki üçüncüde hani böyle bir dağıtım oranı yaptılarsa çıkabilir diye düşünerekten bir daha yapacağım. Ama yedinci level iki tane verse bile gene kurtarıyor mu? Kurtarmıyor. onuncu level verirse bir tane zaten kurtarıyor. Bir de onuncu level iki tane verirse o üç yüz de verebilir tabi. Zaten insanı böyle ne yapıyor? Teşvik ediyor. Şey gibi yani, şans oyunları da buna benziyor. Hani ulan bu sefer kaybettim de diğerinde kesin kazanırım mantığı. İnsanın beyninde böyle bir sistem var. Çok da fazla kaptırmamak lazım kendinizi. Baktınız işler kötüye gidiyor. Durmak lazım. Ben hem size göstermek için hem de bir denemek için yapacağım. Ama herkesin bütçesi bu kadar olmayabilir veya bu kayıpları kaldıramıyorsanız yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bütün uygulamalarda bu böyle. Yani gidip Stepn'e girelim mi sorusu çok var. Nereden girelim, nasıl alalım sorusu çok var. Gidip atıyorum on bin dolarlık girme yani. on bin doların varsa bin dolarlık gir. Uygulamayı gör, sistemi gör. Sonra hareket etme alanın olur. Oh, Stepn'de enerjimiz bitti. iki nokta altmış altı, beş nokta iki. beş nokta iki enerji iki nokta altmış altı aldık. altıya da üçe yakın bir şey alırdık. üç G M T. Pardon, üç G M T doğru. sıfır beşten bir buçuk dolar civarı bir şey yapıyor. Yağmur bayağı başladı. Ekranı artık göremiyorum. Evimize de geldik. Bu muhabbet böyleydi arkadaşlar. Gayet boş bir muhabbetti. Walken'da devam edeceğiz. Stepn'de devam edeceğiz. Stepn biraz hareketlenecek diye bekliyorum. Şu Rainbow Plus'ı konusunu uzatmasalar da önümüzü bir görsek gayet güzel olacak. Durum bu şekilde dostlar. Kısa kısa videolar var. YouTube Short videolarımı izleyebilirsiniz. TikTok'ta yine bazı bazen YouTube'da paylaşmadığım şeyleri orada paylaşabiliyorum. Twitter'ı açıklamalara koyayım. TikTok'u ve bütün hesaplarım aşağıda olsun. Oradan takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.